Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Arfa. Bugün sizlere Skyblock çekiyorum ve şu anda şeyler kullanıyorum. Kullandığım şeyler ne? Ee, Zeus ve Spiritual Standard Shadow Pack. Ya bunu yükleyince abi zorla bir şey yükleyeceksiniz. Yükleyince hem Optifine bir de bir mod yüklüyor. O mod da shader Shadow ile ilgili. sonra yani her neyse. Bir itemleri alalım sandığı da alalım. Sandık önemli acı. ama ee, şimdi şunu şunları bas. İlk blok kıralım abi. Niye blok kırıyoruz? Çünkü ee, şunlar bunlara düşsün de ben de alayım direkt. Ne toprak lazım ya yani, o yüzden kırıyorum. Kırıcı kır kır kır. Sifte bas eğilme tuşuna basmaya devam edersen güzel. Oh tamam rahat. Aa kum düştü. Normalde abi bu 75. çekişim herde bu. <laughs> Çünkü 100 kere çekmeyi falan denedim. Biri geliyor biri gidiyor durmak zorunda kalıyorum. Ya dur birleştiremiyorsun birleştiriyor. birleştiriyorum da şey ya. Saat gidiyor sonra bir <laughs> saat 8'de bah Babam geliyor. Bilgisayarı kapatıyor. Hadi baba hadi baba. Ya kapatacaksın o kadar falan. Video renderliğe baş yarın renderlarsın. Adam oluyor. Yarına kalıyor. O yüzden yüzüncü çek. Neyse. Ee, şimdi şunu al. Şöyle kıralım. O oh, yeah, hemen düşüyor. Abi ona genelde 75. gerçekten söyledim, 5 kere çekmeyi denedim. Beş keresinde dedi 2 tane geldi ama bu oyun ne şansı Kıralım Normalde abi Yarısını serverda çekeyim dedim ya, Hiç kimse gelmedi gitmedi de Serverda da rock var bir saattir ağacı kesiyorum ağaç geliyor kafayı yedim ya Bir şey yazıyorum sağ bir saatte geliyor kafayı yiyor ben de al şundan indir dedim falan ama şu uğraşama falan dedim. ben hala Aa, gece olunca hangi şeyde pek kullanacağımı bilmiyorum. Artık arkadaşlar şeyler pek videolar gelebilir. 172'de falan. Para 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 para.

Baktım skype açık değil, bir saat bekleyemem falan dedim. Hmm, şöyle. Bir kazma yapalım. Şimdi arkadaşlar. Bakın, 4. Buradan laf gelse, şurada kavus olacak, nasıl olacak, o yüzden bunu açıyoruz. Şunu... şöyle. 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 Hop. Heh, tamam. Burada su olacak. Burada kabustan olacak. Şunu şöyle koyduk mu? Şurada kabustan Okey tamam. Bunu koydum. Taş attı. Beni ee, gören de şaşırıyor. Pencere de açık. Hala bakıyorlar. Canım nefes. Canım nefes. Canım Diler <laughs> zaten amına koyayım sıcak nasıl çıkıyor diyorlar Game is sanıyorlar ne atıyorum ne koyayım Mal bir görüşümü bekliyordum tamam mı Bir saat baktı bana sanki ilk kez şey gördü Tişört size adam gördü kafasına koyuyor. Dürüm söylüyorum, dürüm bir şaşırmıyor. Onlar nasıl şaşırıyor? Amına koyuyor. Oturduğumuz yer bir de İstanbul'un en sıcak yeri ama ne Götümüz ya? Hayır götümüz pişiyor. Yardımcılarım var derinden. Şu anda iyiyim ama güzel ha. Ama vücudum sıcak benim ya. O rahatsız ediyor herifi. Bu Bak, hala bakıyor. Bakma lan. Salak. Sanki ilk kez gördü. Kız bakıyor bile, de ha. Utanmıyorum. Yani. Hadi ya. Şu kabuston var ya. Skyblon laneti laneti. Acıklarım var terimden gece benle kalsana kitabına uyudu gel saatte da uyumasa da Biraz kum Patates koyacaktık da koyabiliyor muyuz? Şuradan bir Odun kullanmayacağım Şimdi. Ay ben çok yanlış bir şey yaptım. Farkında mısınız? Ne kadar güçlü sana güç gösterin ne diye bir saldım Böyleydi. Merhaba yakışıklı. Güneşi görmek ister misin? Şeyde diyordu. Ee, şeyde burada şey olsa. Şöyle. Normalde çapalamak gerekmiyor da Şapalama geçiyor canım ya işte. Acık şu bak. Şuna şuraya. Ha, ee, şeker kamışı. Tamam. Buraya atamaz şimdi. Ama buraya atarsa atar atacak mı gitti ben şuraya blok koymazsak atamaz. Tamam. Böyle bir de. Selam yakışıklı gelişi görmek ister misin? Adam bir dönüyor. Kurt adam yeri kurt adam kadın böyle hoş lan siktir lan hoş lan amına kodumun çocuğu Koş, kuyut adam böyle <laughs> bak göreceksiniz ama kısa adam acıdım ki ilk benim karımın hoş lan amına kodumun çocuğu <laughs> buraya geldi. Selam da kız Görüşü görmek ister misin? Suratını görüyor. Hoş Hayvan oğlu hayvan. Heh, öyle oldu ya. Ben bir şey fark ettim. Hadi şeyler pek kullanınca herhalde şuraya geçebiliyoruz. Ben şu, şu anda hiçbir kuşa basmıyorum ve direkt eşyalar bana geliyor. Böyle kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ha, Durmuş hani. Shader Ee, uh, Defol yapınca Hı. Oluyor mu ki? Ana oluyor. Buysana. Ana oluyor. Ama şeref kullanmasam ölürüm. Bu muydu? Evet buydu. Bu değilse de artık bu. Aa, böyle yapmanı tavsiye ederim çünkü lava gittiğinde size geliyor direkt. Böyle güzel. Amına <laughs> <laughs> koyayım. He ha ha ha. Amına koyayım ya lan şey. Emoticon. Ne şöyle bir yere şey ama Resource videonun videoda hep böyle düşmek dili sanılır. Gel açayım yani. Aa bu soldu. Şimdi daha bakacak. Yok, açmadık. Ha. Oldu mu? koşma. Tamam mı? Yap. Buna koyayım. Bir dakikada bir ölüyorum. Bu ne la? Benim toprağım var. Mama. Toprağım. Ne yapıyorsun? Toprağım. Ne yapıyorsun toprağım? Böyle oh güzel güzel rahat rahat çok iyiymiş de ya. Abi skinim hala değişti. Abi ben skinimi yapıyorum. Alınan şeyi internetten de araştırdım. Ama ben biliyorum yine de. Biliyordum falan her şeyi yaptım bildiğim yöntemle de yaptım yani bir tek yöntem var da abi yeniden sikirim hala stil ya ne biçimmiş lan bu bunu <laughs> okutayım stillikten çıkamadım bu oh böyle rahat rahat yersin işte abi çabuk kurduğum için uçuyorlar tam silava gitti babana geldi bana geldi o bana geldi, ortaya geçeyim de bana gelsin. Bana gel. Şöyle. Bir buz şey oluyor falan. Kokuyoruz. Yiyebiliriz yani her an. Blown içine girdim, çıkamıyorum. Alemin kralında şey aslan meyalet oluyordu. <laughs> Şeylerin içinden çıkamıyordu girip çıkamıyordu ya çok manyak da hayalet girmesi lazım normalde. abi. Yani, neyse o bir akış olmuş. Aa, bu bölüm şimdi ne yapacağız biliyor musun? Aa, ben şurayı şöyle yapacağım. Tüy yapacağım tamam mı? Bana Uuuu Şu kumları alacağım ben öyle. Lan. Şuradan topu amına koyayım. Topram nasılsın topram. Topram kumum benim. Ben fidanı koymamışım. Ben de mal mal ağaç bekliyorum. Toprağım benim toprağım. Biraz daha kabus son şey yapıp bitirelim artık görevi. Ay bölümü ne görevi bölümü la? Bölümün bu uh, 20 dak dakika, 22 dak dakika olmasını istiyorum böyle. Şeyin at. Neyse arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi amına koyayım. Hadi suratına sıçayım. Hadi amına koydum çocuğu. Hadi piç. Hadi of çocuğu seni. Ha tamam. Her neyse arkadaşlar bir tane bölümlerde görüşmek üzere. Sadece kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz bay. Gerçekten abone olun bana. Abone olun la abone olun.